Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ünlü voleybolcumuz, milli oyuncumuz Zehra Güneş çizeceğiz. Şimdi çizime başlıyorum. Bu çizim bir de Reels oyunu olacak. Önce Reels'ı paylaşacağım, sonra çizimin kendisini paylaşacağım. Ufaktan çizime başlıyorum. Bu Instagram profil fotoğrafı. Onu çizeceğim. Artık size çizimden sonra orada bakarsınız. Burnundan başlıyorum. Şöyle yan profilli bir fotoğraf. Burası burnu olacak. Burundan devam edeceğiz sonra. Göz kısmı. Kaşları. Şimdi bu kadarını çizeceğim ve burun kısmından detaylandıracağım. Sonra gözlerini belki çizerim. Bakalım ne kadar çizeceğim. Çizdikten sonra bir tahmin oyunu yapacağım için böyle bir çizime başlayacağım. Şimdi burundan başlıyorum. Burun delikleri. Diğeri de burada. Şöyle geliyor burnu. Evet. Böyle şurası. Şöyle şurası parlak kalacak ve şurada hafif parlaklık var. Artık oraları da yapacağız. Şimdi sonrasında şurası böyle parlak. Tam burnun şu üst ortası. Şurada biraz bir ışık var. Artık buraları biraz gölgeleme ve makyaj sanatı gibi oluyor. Ufak ufak yapalım. Burun artık burun deliği olduğu için burası siyah. Evet, şimdi buradan ufak ufak gözlerine geçelim. Şuradan başlayayım ki elim şurayı kirletmesin. Şu gözden başlıyorum.
Valla biraz zor bir çizim için benim, zor bir çizim benim için de. Kirpiklerini yaptım. Şurası bayağı bir koyu olacak. Şimdi buraları yapalım. Şimdi bu gözünü yapayım. Bilmiyorum nasıl görünüyor şu anda, bir ipucu veriyor mu tam emin de değilim. Belki şu gözle çizdikten sonra artık Shorts'ta soru olarak sorabiliriz. Tabii çok zor olmasın ama çok kolay da olmasın. Çünkü geçenki futbolcu sorusunu çok hızlı bildiniz. Evet, artık buraları çizdim. Şimdi buradan devam ediyorum. Şimdi yüz şeklini çizelim. Yüz şekli şöyle geniş bir alnı var. Saçı arkaya topladığı için. Şu kaşını, şu kaşını çizelim. Şu hali bence ipucu veriyor. Bence veriyor.
Ben de zor bir fotoğrafını seçmişim gerçekten. Kendimi tebrik ediyorum bu seçim için. Evet, saçı böyle geliyor. Ya, tabii buralarda saçı var. Buralar biraz daha koyu. Şöyle geliyor. Arkaya toplanmış şekilde. Şurada boynuna bir çizgi. Hop boynu. Şurası. Şurası hop kulağı. Şöyle makyaj var tabii. Makyajı da tonlamak lazım.
Ama genel hatlarıyla bu şekilde, birazdan detaylara geçeceğim. Şimdi orada farklı bir kalem kullanacağım. Bunu da hatları oluşturdum. Bakalım nasıl olacak. Devamında görüşürüz. Şimdi burun kısmı siyah demiştik zaten buraları. Burnu biraz büyük gibi duruyor. Bunun sebebi ben şurayı biraz koyu çizdim. Koyu çizmesem biraz daha küçük duracaktı.
Valla o kadar dalıyorum ki bazen çizime konuşmayı unutuyorum. Çok konuşacak da bir şey yok aslında, zaten çizim yaptık. Gölgelerini yapıyoruz dikkatlice. Bir noktayı kaçırmak istemiyorum. Şu anda siyah kalemle iyice üstünden geçince gözleri ortaya çıktı değil mi? Evet, öyle oluyor genelde. Bir tık ya böyle daha çok zaman harcayınca, daha çok detaylandırıcı gölgelerini verince şimdi daha da çok ortaya çıkıyor. Ben buradayım diyor.
Kirpikleri aşırı yoğun. Yani muhtemelen yaptığı makyajdan ya da doğal hali öyle bilmiyorum ama doğrudan fotoğrafta böyle yan açıda aşırı belirginleşiyor. Kaşlarını da yapalım. Bak biraz dışarıda kalıyor kaşları. Şöyle yan kıvrımdan dolayı. Şu diğer kaşını yapalım. Dış hatlarını biraz koyu çizmişim ama dert değil o kadar. İç tarafını yoğunlaştırırım. Evet. Şimdi nereden devam edelim? Şu ufak ufak şuralarda böyle gözüme çarpan tonlamaları yapıyorum. Bu alın kısmında. Şurada şöyle bir keskin gölge düşüyor. Burnunun gölgesi muhtemelen.
Dudak genelde böyle üst taraf koyu oluyor, yoğun oluyor. Alt tarafta biraz daha böyle parlaklıklar oluyor. Işıktan dolayı, açıdan dolayı. Bak şu detay önemli. Bak iki dudağın birleştiği nokta biraz daha koyu. Biraz daha üst taraf biraz daha açık renkli oldu. Genelde böyle oluyor. Burada da mesela alt dudakta. Mesela alt dudak şöyle alt taraf, yani alt dudak biraz sıkıntılı olunca şuraya bir gölge düşüyor. Bu gölgeyi de bir tık yapalım. Sakal gibi olabilir ama yapacak bir şey yok. Bu fotoğrafın gerçeği böyle. Bak bu şekilde. Valla bayağı güzel oldu ya. Benim çok içime sindi ilkten. Şu burun kısmı çok gözüme batmıştı. Ama şu dudakları falan yapınca, gözleri renklendirince, yani renklendirmek derken siyah iyice koyulaştırınca iyice ortaya çıktı ya, ben buradayım dedi. Normalde şuranın bayağı siyah olması lazım, böyle çok güzel olur o zaman. Şu dış profilin. Ama o kadar siyah yapmayacağım ya. Şöyle. Ya bu çene bölgesi muhtemelen bu açıdan dolayı biraz zor oldu. Evet, devam ediyoruz. Hiç durmadan.
Şuradan devam edelim. Kulaktan devam edelim. Buralar artık böyle hassas noktalar. Yani burada gölgelendirmeyi biraz hatalı yaptığın zaman biraz tombik oluyor kişi. Ne bileyim, az yapınca zayıf oluyor. Böyle değişik durumlar ortaya çıkabiliyor. Biraz dikkatli, çok kastırmadan, çok gaza gelmeden. Mesela çenesi çok keskin, şöyle dönüşü var. Vallahi güzel oldu ya. Buralarda da böyle hafif, yani böyle allık sürüyor ya. Ondan sonra böyle güzel kırmızılıkları var.
Ya burada şu şey çok zor. Yani şurada bir yani fotoğrafta şurası gölge şöyle altta kalıyor. Böyle geliyor ama bu buradan yani şurada uyumsuzluk, fotoğrafın açısından dolayı öyle bir uyumsuzluk var tabii. O uyumsuzluğu uygulamak biraz zor oluyor. O yüzden o bölgenin detayına girmeyeceğim. O bölgeyi öyle bırakıyorum. Saçlarına geldik. Saçlarına da hemen şöyle. Şu ortalı bölge ışık zaten. Şuralar gölge. Arkaya taradığı için, yani arkaya yatırdığı için bu şekilde taramak güzel olur. Evet, güzel oldu. Saçı da hızlıca. Yani fazla girmeye gerek yok. Burada önemli olan zaten yüzünü çizmekti. Bir sürü saç çizim videom var. Hani oradan saç çizimlerine bakabilirsiniz. Burada zor olan ve önemli olan yüzünü çizmekti. Bence oldu. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka istediğiniz oyuncumuz varsa yazın yorumlara. Onları da değerlendirelim.